Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vatanına, milletine salih evlatlar olmalarını bu gençlerimize nasip eyle ya Rabbel alemin. Sünnet olacak Yusuf kardeşimizi de, Yusuf çocuğumuzu da vatanına, milletine, annesine, babasına hayırlı evlat olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin.
Sünnet yaptıranlara amcalarına teşekkür ediyorum.
Erciş Gençlik Merkezi ve Erciş Kaymakamlığı olarak yine güzel bir işe el attık. Ee, bir depremzede ailemizin duyduk ki e, sünnet şölenini, eğlencesini yapmak istiyor. Bizler hemen bu işe el attık, gönül koyduk ve e, hazırlıklarımızı ani bir şekilde yapıp e, depremzede ailelerimize böyle güzel bir eğlence hazırladık. E, çocuğumuz da ailesi de çok mutlu oldu. E, gördüğünüz gibi güzel etkinlikler, güzel oyunlar oynuyoruz. Ee, ancak benim e, bizim şöyle bir projemiz var. Ben bu vesileyle bir şey de dile getirmek istiyorum. Ee, Van Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün bir projesi olarak, kardeş aile olarak bizler e, bir aile edindik. Benim de Erciş halkından özellikle Ramazan-ı e, Şerif e, yaklaştığı için e, her depremzede ailemizi bir kardeş aile olarak seçmesini ve özellikle e, iftar saatlerinde kendi evlerine davet ederse onlar da çok mutlu olur. E, böyle bir şeyi de Erciş halkından istiyorum. Gaziantep'ten gelen Yusuf e, çocuğumuza böyle bir eğlence düzenledik. Yaklaşık yüz kadar bir çocuğumuz var. Onlar da bu vesileyle eğlenmiş oluyorlar. Amacımız onları yaşamış olduğu deprem travmasını biraz daha hafifletmek ve böyle bir eğlenceye vesile olmak. Erciş K Y K yurdunda kalan depremzede ailelerimize her daim yanında olduk. Her zaman da yanında olmaya devam edeceğiz. Ee, hiçbir zaman onları yalnız bırakmayacağız. Bu da onlara e, vereceğimiz bir söz olsun.
Yusuf Yiğrap'ın babasıyım. Bugün burada toplamamızın nedeni Yusuf'un sünneti. Sünneti düzenleyen Sayın Erciş Kaymakamı, e, Yurt Müdürü Burhan Bey'e ben babası olarak kendilerinden teşekkür ederim.